Bu antik şehir milattan önce 1200 yıllarında, yani günümüzden 3000 yıl önce Pamfilya adı verilen yörenin kültür merkeziydi. Bugünkü Antalya'nın 18 kilometre doğusundaki Perge şehri, Antalya Limanı önem kazandıkça zaman içinde önemini yitirmiştir. Ama tarihe büyük geometrici Apollonius'un yaşadığı yer olarak geçmiştir.
Burası Antalya yakınlarındaki tarihi Perge şehri. Zamanında korsanlardan korunmak için sahilden içeriye kurulmuş. 4 kilometre yanındaki Aksu Irmağı'nı kullanarak bir liman kenti canlılığında yaşamış. Bu da şehrin ortasından geçen ve zamanında şehre serinlik ve neşe getiren havuz. Fakat biz buraya bu güzellikler için gelmedik. Burası insanlığın uzay macerasının başladığı yerdir. Bu macera bugünden yaklaşık 2200 yıl önce muhtemelen genç bir matematikçinin bir gece uykusunun kaçmasıyla başlamıştır. Bu genç adam o gece elindeki kum saatinin içindeki kumların aldığı geometrik şekilleri inceleyerek geceyi geçirmiş. Sabahleyin yorgun argın doğan güneşle karşılaştığı zaman içi coşku doluymuş. Çünkü Tanrı'nın kendisine doğanın yeni bir sırrını lütfetmek üzere olduğunu fark etmiş. Bu genç adam arkadaşlarının büyük geometrici diye takıldığı Pergeli matematikçi Apollonius. Pergeli matematikçiye geometrinin altın çağının son temsilcisi ünvanını veren buluşu konik kesitleriyle ilgilidir. Bu konik kesitleri bugün daire, elips, parabol, hiperbol dediğimiz şekillerdir. Bu isimlerin çoğu da zaten Apollonius'un kendi yakıştırmasıdır.
Apollonius konik kesitleri üzerine 8 ciltlik bir eser yazmıştır. Bunun ilk 4 cildi orijinal dilindeki kopyalarından günümüze kadar kalmıştır. Bergama Kralı'na ithaf ettiği son 4 cildin ilk üçü ise Arapça tercümeleriyle günümüze kadar taşınabilmiş. Son cilt ise kayıp. Bu ciltte neler olabileceği konusunda çalışmalar yapılmış, bazı tahmini 8. ciltler yazılmıştır. Fakat yine de asıl 8. cilt hala kayıp. Bir gün elinize içinde tuhaf geometrik şekiller olan eski püskü bir kitap geçerse bunu sobaya atmadan önce bir bilene gösterin. İnsanlığın uzay macerası Pergeli geometrici Apollonius, ki bizim dilimizde Ablanius'un konik kesitler üzerine yazdığı 8 ciltlik eserle başlar. Bu 8 ciltlik eserin 8. cildinin kayıp olduğunu biliyoruz. İlk 7 cildin zamanın bilim dili Arapçaya olan tercümesi de şu anda elimizde. Bu tercüme İbn Heysem tarafından yazılmış ve Süleymaniye Kütüphanesi'nde korunuyor. O zamanın yazarları kitabın önüne kendi isimlerini övünerek yazmadıkları için de bu kitabın İbn Heysem tarafından yazıldığını, bu çevirinin İbn Heysem tarafından yapıldığını bulmamız biraz zaman alıyor. Kitabın içinde orada burada çeviriyi yapan, kitabı yazan kişi kendisini tanıtıcı ufak yazılar bırakıyor. Bu imzalardan birisi bu sayfada. Bir başka imza da kitabın sonlarına doğru yine bir kenara yazılmış küçük bir alçak gönüllü notta bulunuyor. Ne Pergeli Apollonius ne onu çeviren İbn Heysem yaptıkları çalışmanın ileride insanlığın uzay macerasına bir katkıda bulunacağını biliyorlardı. Burada çizilen bu sadece geometri heyecanıyla, geometri aşkıyla yapılan bu çalışmanın ileride gezegenlerin yörüngelerini ve uzay araçlarının yörüngelerini bize açıklayacağını hiçbir zaman bilemediler. Fakat bu eserler bin küsur yıl kütüphanelerde yattıktan sonra Kepler'in elinde insanı uzaya taşıyan anahtar değerini kazandı. Apollonius ilk 7 cilt içinde sırası geldikçe bazı problemleri 8. cilde bıraktığını söyledi. Ya Apollonius bu problemlerin ağırlığı altında ezildi ve 8. cildi hiçbir zaman yazmadı ya da gerçekten söz verdiği gibi 8. cildi yazdı ama bu kitap kayıp.
8. ciltte neler olabileceğini bu ipuçlarına bakarak pek çok matematikçi yeniden kurmaya çalıştı. Bunu ilk yapanlardan birisi de İbnül Heysem'dir. İbnül Heysem'in 8. cilt hakkında yazdıkları Manisa Kütüphanesi'nde yıllarca bir Nazım Terzioğlu'nun gelip onu gün ışığına çıkarmasını bekledi. Bu eser Manisa Kütüphanesi'nde yatarken İngiltere'de Halley sanki hiç böyle bir şey yokmuş gibi kendisi oturup yeniden bir 8. cilt yazdı ve bugün dünyada meşhur olan da Halley'in bu İbnül Heysem'den yaklaşık 700 yıl sonra yazdığı 8. cilttir.
Apollonius'un bizim dilimizdeki adı Ablanius. Bu çeviride Kitabul Mahrutat adını taşıyor. Mahrutat, çadır biçimli demek. Bugün liselerde okutulan geometrik şekillerin kökeni bakın ta nerelere kadar gidiyor. Belki bir şey daha dikkatinizi çekebilir. Eskiden şekiller kullanılsa da matematik henüz dili gelişmediği için tamamen sözlerle ifade ediliyordu.
Matematik Tanrı'nın doğanın içine bıraktığı ipuçlarıdır. Bunları siz bir pencere açar, seyredersiniz. Ve seyrederken de fark edersiniz ki sizinle beraber başkaları da seyrediyor bunları. <laughs> Bunu seyredenler tabii bu an sizinle yaşayan kişiler de olmaz. Mesela bu elipsleri Apollonius Perge'de incelemiş. O 2500 yıl önce yaşamış bizden. Yanı başınızda Apollonius'la beraber elipsleri incelediğinizi fark edersiniz. Ya da daha çağdaş bir şey yaparsınız. Siz tam bir şey düşünürken bilgisayarınızdan bir mesaj geldi diye bir düdük çalar. Bakarsınız bir başkası dünyanın öbür ucundan bu konuda bir soru sormuş ortak bir listeye. Siz de tesadüfen o konuyla uğraşıyorsunuz. Siz de cevabınızı verirsiniz, başkaları cevap verir. Fark edersiniz ki ortada bir ortak dil var. Bunu İngilizce yazabilirsiniz, Türkçe yazabilirsiniz. Apollonius belki Anadolu'nun başka bir lisanıyla yazmış, Latince yazılabilir ama yazılan şeyin kendisi, yani matematik bir tek dildir. Doğanın içinde bir tek harmoni var, matematikle yazılmış ya da matematik düşünerek algılanabilen bir harmoni var. Bu dili siz tabii değişik İngilizce, Türkçe anlatabilirsiniz ama bir tek dil var ve bunu zaman ve mekandan bağımsız olarak bir sürü dostlarla beraber inceliyorsunuz. Binlerce yıl önce Öklit asal sayıların sonsuz olacağını, hiçbir zaman bitmeyeceğini gösteren bir ispat vermiş. Bugün okullarda asal sayılar sonsuzdur çocukları ikna etmek için gösterdiğiniz ispat 2000 küsur yıl önce Öklid'in verdiği ispat.
2000 yıl önce şarkı söyleyip meşhur olup da hala da adından bahsettiğimiz hiçbir şarkıcı yok. 2000 yıl önce şurada burada şu veya bir başka nedenden dolayı meşhur olup da hala günümüzde adı kalmış bir sanatçı yok. Ama 2500 yıl önce sonsuz tane asal sayı vardır. Nedeni de şudur diyen adam meşhur ve meşhur olması nedeni de hala da biz aynı ispatı, aynı akıl yürütmeyi, matematiği aynı açıdan kavrama zevkini çocuklara anlatarak onun adını anıyoruz. Bu tabi matematikçiler arasında bu bir espri konusudur. Meşhur olmak istiyorsanız şarkıcı değil matematikçi olmanız gerekir denir. Çünkü matematikte doğrular vardır, ölümsüz doğrular vardır. Ve insanları matematiğe çeken şey de bu ölümsüz doğruların içinde bir estetik bir güzellik olduğudur. Bir şey sadece doğru ve gerçek değildir, olağanüstü bir güzelliği vardır.
Çok iyi anımsıyorum. Lise bitirme sınavlarından bir ay önce, 2 ay önce bir arkadaşıma şöyle demiştim. Liseyi bitirdikten sonra ben hiç mutsuz olmayacağım demiştim. Ve de ona gerçekten inanıyordum. Sanki liseyi bitirdikten sonra matematiğe başladığım zaman bundan sonra benim için dünya bir cennet olacaktı. Başka hiç mutsuz olmayacaktım yaşamımda. Liseyi bitirdim tabii. Çok mutsuz oldum tabii. Yani sevgililerim terk etti, sınıfta kaldım. Efendime söyleyeyim şu öldü, bu oldu. Bir sürü şeyler oldu, mutsuz oldum ama sanıyorum ki genel olarak yaşamda matematik mesleğini seçerekten çok mutlu oldum.
Açıkçası bir kere şunu söyleyelim. Yani artık 40'ına yanaşan bir adam olarak ben kolayca itiraf edebilirim ki herhalde hayatı mesut olmak için yaşamıyoruz zaten. Ama mesut olduğumuz anların bir yerleri var. Anlar diyorum. Ben sadece hep anlar şeklinde yakaladım. Ve kendi kendime sorduğum zaman hayatta kamilen mesut olduğum ne zamanlar vardı? Gözümün önüne gelen hemen iki tane resim var. Bir tanesinin matematikte hiç alakası yok. Yorucu bir iş gününden sonra eşimle birlikte ve küçük kızımızla birlikte eve geldik. O sıralarda 7-8 aylıktı kızımız. Ve onun odasında halının üzerinde ben yatıyordum yerde. Kızımla birlikte yuvarlanıyorduk. Eşim içeride yemek hazırlıyordu. Ve dışarıda yağmur camlara tek tek vuruyordu. Ve o anda düşündüğümü de hatırlıyorum. Cem Tezer şu anda kamilen mesut. Ve dönüp hayatıma baktığım zaman ikinci bir defa buna benzer şey ne zaman oldu? Aslında çok bambaşka tabiatta bir şey. O da matematikle ilgili açıkça söylemek gerekirse. Lisede çok kimsenin çözemediği bir problem için tahtaya kalktım. Sert, eskinin mütehakkim taviz vermez hocalarından bir geometri hocamız vardı. Onu zevkle hatırlıyorum. Allah selamet versin Afife Hanım. Ve beklenmedik bir geometrik problemi beklenmedik bir usulle çözdüm tahtada. Ve Herhalde uzun süredir görmediği bir adam tipiyle karşılaşmış olmalı. Karanlık, korkutucu gözlükler giyerdi. Bizim için korkutucu. O karanlık gözlerin arkasından, gözlüklerin arkasından, gözlerinin içerisinde okuyabiliyordum açık seçik bir şekilde. İşte adamımı buldum bana bakarken. Ve hayatıma dönüp baktığım zaman iki büyük saadet anı olarak bunları görebiliyorum. Ve bu en azından gösteriyor ki hayatımdaki saadetin hiç olmazsa %50'si matematiğe ait.
Matematiğe ilk katkım benim 5 yaşına gider. O harp sonrası yıllardaydı ve babam Laleli'de bir evde oturuyorduk. Soğuk bir çalışma odası vardı ve benim oraya girmem de yasaktı. Çünkü orada kitap yazardı. Geometri kitabı yazarken de şekillerini kendi çizerdi. Kuşe kağıdı o zaman çok zor bulunan bir şeydi. Dışarıdan geliyordu. Böyle çini mürekkebiyle gayet güzel kuşe kağıdına şekilleri çizer. İşte oradan klişe yapılır. Kitaba basılırdı. Bir gün ben evde kimse yokken o odaya girdim ve ben de kuşe kağıdına gayet güzel çini mürekkebini döke saça bir şeyler yaptım. Sonra babam eve gelince çok kızdı. Bu ne dedi? Ben de matematik yaptım dedim. Ama o ilk katkımın sonucu pek iyi olmadı. <laughs> Cezalandırıldım. Fakat onun üzerine bana böyle küçük başka kağıtlar verildi. Sen bunlara matematik yap, kuşe kağıdını rahat bırak diye.
Yaptığım işten çok memnunum. Çukurova Üniversitesi'nde bir araştırma merkezinde güneşe bakarak, bizim orada bir yapma gölümüz var, Seyhan Gölü, göle bakarak oturup düşünerek bir takım çalışmalar yapıyorum oktonyonlar üzerine. Bunlar sonlu gruplarla ilgili. Hakikaten beni heyecanlandırıyor. Bu heyecanımı hiç önceden çocukken tahmin edemezdim. Böyle bir yere gelebileceğimi düşünemezdim. İlginç bir gelişmem oldu hayatımda. Osmaniye'nin, Adana'nın bir kazası, Osmaniye'nin Endel Köyü denen bir köyde, Ceyhan Nehri kıyısında dünyaya geldim. Orada ilkokulu okudum. Bir vekil öğretmen, bir asil öğretmen vardı. İki sınıf vardı. İlk yıl asil öğretmenin bulunduğu sınıftaydım ben. Alfabeyle başladık okumaya ve arkasından da birinci yılı bitirmek gerekiyordu. Bir ayda alfabeyi bitirmişim. İkinci ayda da birinci yılı okumuşum, bitirmişim ki hocamız bana dedi ki sen kalk ikinci sınıfların arasına otur dedi. Bu arada bir arkadaşım daha vardı kendi köyümüzden, Ali Onat diye bir çocuk. Bizi ikimizi kaldırıp ikinci sınıfların arasına oturttular. Siz birinci sınıfa geçtiniz diye. Orada biz ikinci sınıflarla oturup okumaya başladık. Herhalde benim matematiğe karşı merakım vardı. Tam bilemiyorum. Yani kolaylıkla yapabildiğim bir şeydi. Çocukluğumda ilkokuldan sonra bir okul olduğunu da bilmiyordum. Ortaokul vardı ya, ortaokula benim gitmem ya liseye gitmem söz konusu değildi. Çünkü o kasabadaydı. Ailem fakir olduğu için beni oraya göndermeler mümkün değildi. Ancak belki bir yatılı okulda okuyabilirdim. Öyle bir okulun varlığından da haberdar değildim. Beni mezun eden öğretmen Eski Düziçi Köy Enstitüsü mezunu. Daha sonra o okulun adı öğretmen okulu olarak değiştirilmiş. Bana böyle bir yatılı okula gidebileceğimi, imtihanı kazanabileceğimi söyledi. Ve babama yaşımı büyütmesi için mahkemeye başvurmasını söyledi. Benim yaşım o zamanlar düşünün 10 yaşındayım. Beni 12 yaşında yapacaklar. Ve ona göre gideceğim. Nitekim mahkemeye başvuruldu. Bir gecikme oldu. Dolayısıyla ben 13 yaşına çıkmış oldum diplomamı alırken. 10 yaşında öğretmen okuluna gittiğimde boyum 1.23'tü.
Benim meslek hayatımdaki en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesini anlatmak istiyorum. Bu 642 Hertz'lik pulsar yeni bulunmuştu. Onun bulunmasından sonra yapılan ilk bu konudaki bilimsel konferansa gittim. O konferansta bu gözlemi yapan gözlemciler vardı. Geldiler. Gözlemi tabii grafiklerle falan gösterdiler. Böyle bir grafik çiziyorlar. İşte oradan gelen radyo sinyalinin şiddeti artıyor, azalıyor, artıyor, azalıyor, artıyor, azalıyor. Bu ikisinin arasındaki zamanda saniyenin 642'de biri falan. Fakat bir de radyo teleskoptan aldıkları sinyali hiçbir frekans değişmesi yapmadan, hiçbir filtreden geçirmeden doğrudan doğruya bir hoparlöre verirsek ne olur? Sinyali bir küçük audio teybe almışlar. Kasete. Getirip kaseti taktılar orada. Teybin hoparlörünü açtılar. Ve o sesi duyduk. Böyle diye. Tınısı çok güzel olan bir ses değil. Tabii çünkü nihayet bir müzikal enstrüman değil. Fakat o frekanstaki sinyali gerçekten insan kulağı duyuyor. O zaman bu yıldızın ne kadar hızlı döndüğünü düşünebiliyorsunuz. İşte yine sayılar burada karşılaştırmaları yapmamıza olanak veriyor. Saniyede 642 defa fırıl fırıl kendisinin etrafında dönen bir top. Uzayda böyle boşlukta duruyor. 10 kilometre çapı var. Bir güneş kadar kütle içeriyor. Her bir santimetre küpü 100 milyon ton. Saniyede 642 defa kendi etrafında dönüyor.
10 yaşındaydım ve 11 yaşındaydım. Birisi bana bir iskambil kağıdı göstermişti. İskambil kağıdı oyunu. Ben 3 gün boyunca evden çıkmadım. Onun nasıl olduğunu bulmak için. 3 gün sonra buldum o oyunun nasıl olduğunu. Belli ki orada bir marifet yoktu. Bir mantık oyunuydu. Onu buldum 3 gün sonra. 12 yaşında falan olacağım daha sonra, daha geç zaman sonra. Bir yaz tatilindeyiz, bir yerdeyiz. Orada sivilceli bir çocuk vardı. Hep durmadan kalem kağıtla bir şeyler yapan. Bir gün gittim yanına, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Bana tüme varımla kanıtı gösterdi. Yanlış gösterdi ama gösterdi tüme varımla. Yani ne için doğruysa ne artı bir için kanıtlayacaksın.
Anladım. Başladım ben de o zaman bir şeyler yapmaya. Büyük bir zevk duydum ondan. Şimdi düşünüyorum da bugün araştırma yaptığım zamanki duyduğum zevkle o zaman duyduğum zevk arasında hiçbir ayrım yok. Yani 10 yaşında bir çocuğun yapacağı araştırmayla, ne araştırmaysa o, 50 yaşında profesyonel bir matematikçinin yapacağı araştırmadan alacağı zevk arasında en küçük bir benim için ayrım yoktur. Aynı zevki o zaman nasıl tattıysam bugün yine aynı zevki tadıyorum. Tabii kolay olmuyor bu. Kanıtlayamadığım zaman tırnağımı yiyorum, kalemi yiyorum, sinirli oluyorum, tiklerim başlıyor, böyle bir şey yapmaya başlıyorum. Ama o bulduktan sonra öyle bir zevk var. İşte ama o zevk de yarım saat, bir saat, 2 saat, bazen çok güzel bir şeyse bir gün, 2 gün sürüyor, sonra da kayboluyor. Sonra tekrardan başlıyorsun savaşmaya. Ve tabii neyi buluyoruz? Doğanın kanunlarını buluyoruz.
İlk anladığım şey mutlak değerin tanımıydı. Problemi çözmek değil, bir şeyi anladım. Ve o zaman müthiş bir zevk duydum. Sanki bütün dünyayı keşfetmişim gibi falan bir zevk aldım. Tabii bu yani ilk önce öyle tattım ama daha sonra problem çözünce de aynı zevki duyuyordum.
Benim gece 11 fikirleri dediğim olay. Bu herkesin hoşuna gidiyor. Şu veya bu şekilde günün son saatlerine doğru bir yorgunluk başlıyor. Ve o yorgunlukla birlikte bir ümitsizlik başlıyor. Hele o sıralarda yaptığınız işler iyi gitmemişse. Saat 11'e doğru ben umumiyetle kalemi kağıdı yere bırakıp böyle zihnimde hayallerimin peşinde gezmeyi seviyorum. Ve o sırada sık sık iyi fikirler geliyor aklıma. İyi fikirler dediğim zaman yanlış anlaşılmalı. Yani bu iyi fikirler problemlerimi çözen fikirler değil. Çoğu zaman yani 100'den 99'unda bu fikirler 2-3 gün sonra kötü kötü yollara sürüklüyorlar beni. İyi, iyi çözmüyorlar problemlerimi. Fakat o geceyi gayet mesut bir şekilde geçirmeme neden oluyorlar. Yani o gece uyuyabiliyorum. Saat 11 fikirleri geliyor ve saat 1'e kadar onların peşinde biraz düşünüyorum, biraz yazıyorum, çiziyorum, bazı notlar alıyorum, bazı kitaplar karıştırıyorum. Ve günü tabiri caizse muvaffak olmuş bir matematikçi olarak kapatmak saadetini bu suretle yaşıyorum.
Bazen bu çözüm diye kafanızda çakan şimşek aslında yanlış bir çözüm oluyor. Onun için böyle hayal kırıklığına uğrama tecrübesi de olunca hemen ilk çakan şimşekte pek heyecanlanmıyorum artık eskisi kadar. Biraz daha dikkatli davranmak gerekiyor bir olayı anlarken. Diğer çalışma alanlarından farklı olarak matematikçi için bir laboratuvara gereksinim yok. Bir alet edevata da gereksinim yok. En çok olsa olsa bir kağıt kalem ve referans kaynak kitapları gerekli. Her zaman da insan masa başında oturup bunlara bakmayabilir. Bazen yürürken, koşarken de insan bunları düşünebilir veya otobüste seyahat ederken de bunları düşünebilir.
Milet şehri, Batı Anadolu'da Büyük Menderes Nehri'nin ağzında kurulmuş, tarihi M.Ö. 2000 yılına kadar uzanan bir antik kent. Ama Milet şehrinin asıl önemi Thales ismiyle birlikte anılmasından geliyor. Ünlü geometrici Thales.
Suyu ve havası matematikçilere çok yaramış bir şehirdeyiz. Burası tarihi Milet şehri. Milattan önce 640 yıllarında, yani zamanımızdan 2500 yıl önce burada Thales doğmuş. Thales'in hayatı hakkında fazla bir bilgimiz yok. Fakat bildiğimiz kadarıyla zengin bir aileden gelmiş ve zamanın modası uyarınca o da İskenderiye'ye gitmiş. Thales İskenderiye'deyken Mısırlılar bir problemle uğraşıyorlarmış. O da zamanın aşımına uğrayarak tepesi alçalan piramitlerin o zamanki gerçek yüksekliğinin ne olduğunu ölçmek. Thales buna pratik bir çözüm getirmiş. Yere bir çubuk dikin demiş. Ne zamanki çubuğun gölgesi kendi yüksekliğine eşit olur, o zaman piramidin gölgesini ölçün. O size piramidin yüksekliğini verecektir. Mısırlar bu pratik ve zeki çözüm karşısında çok etkilenmişler. Thales bununla da yetinmiyor. O sıralarda yaklaşmakta olan bir güneş tutulmasını haber veriyor. Bunu biraz fazla buluyorlar ve inanmıyorlar ama söylediği günler civarında bir güneş tutulması olunca Thales'e iman ediyorlar. Thales bu başarılardan sonra zamanın Amerika'sı sayılan İskenderiye'den sevilen ve meşhur bir insan olarak Milet'e geri dönüyor. Thales'in düzlem geometri üzerine çalıştığını biliyoruz. Özellikle bugün Thales teoremi diye bilinen benzer üçgenler teoremi bugün hemen hemen bilimin bütün dallarında kullanılan çok temel bir kavramdır.
Thales 7. yüzyıl sonunda doğmuş. Onun izleri pek az. Fakat bu yerde o zamanların bir mahallesi yere çıkartıyoruz. Onun zamanı aydınlatmak istiyoruz. Burası hem yaşantı hem esnaf mahallesi. Burası gördüğünüz gibi bir seramik fırını, orası evler.
O zaman evler şöyleydi. Bir kaydı taş, ondan sonra ya pişmiş toprak ya kerpiç çatıya kadar. İleride bir avlu ve içinde mutfağın izleri. Tam mutfak olduğunu bilmiyoruz fakat şüphemiz var, mutfaktı.
Thales'in öğrencisi Anaximandros da hocasına layık bir öğrenci olmuş. Anaximandros'un da dünyanın yuvarlak olduğundan şüphelenen ve bu dünyanın eğimini ölçen ilk insan olduğunu biliyoruz. O sıralar genel kanı dünyanın tepsi gibi düz olduğu. Fakat bilimle uğraşanlar, matematikle uğraşanlar dünyanın yuvarlak olacağı konusunda bazı şüphelere düşüyorlar. Hatta biraz cesaretle söylemek gerekirse o zaman bilim adamlarının hepsinin dünyanın bir şekilde yuvarlak olduğunu bildiğini söyleyebiliriz. Fakat din adamlarının baskısından ve çevrenin hışmından korktukları için bu sadece kendi aralarında fısıldadıkları bir gerçek. Ve çalışarak bu konuda din adamlarını da ikna edecek deliller toplamaya çalışıyorlar. İşte Anaximandros'un dünyanın eğimini ölçmesi bu delillere yapılan bir katkıdır.
Şimdi klasik kentin bir görünümü görünüyorsunuz. Fakat tam kente hiç benzemiyor, en çok çevre görünüyorsunuz. O zamandan beri çevre değişmiş. Eski zaman hep denizdi. Ondan sonra zamanlarda Menderes Nehri alüvyon getirdi. Şimdi Söke Ovası olmuş. Demek neler yeşillik görünüyor. Arkaik dönemde Milet İonya'da en büyük şehir idi. Fakat Persler o zaman geldiler ve Milet'i tamamen tahrip ettiler. Milattan önce 494 yılında olmuş öyle.
Perslerden sonra Mimar Hippodamos yeni bir kent planı uyguladı. Bu plan geometrik sistemde çizdi.
Çok rasyonel bir plan çekmiş izgara şekilde ve Demokratik bir şehir oldu çünkü herkese aynı toprak, aynı tip ev verildi. Gördüğünüz yerden birkaç parça göstereceğim. Tabi Thales yaşadığı zaman kalıyor ama kendisi yemek yedi mi yemedi mi belli değil. Ama parça olarak da çok güzel ve muhteşem sanat bana göre. Tabak parçası kaz resimli, bir de aynı şekilde fakat kafası yalnız var. Ondan sonra çok güzel resimli, geometrik resimli parçaları var. O da tabağın kenarı. Ve en son şu iki tane göstereyim. Geometrik şekilde süslenmiş.
Milet bu insanları beslemekle yetinmemiş. Milattan sonra 500 yıllarında buradan önemli bir de mimar çıkmış. Mimar Isidoros, Aydınlı meslektaşı Antemios ile birlikte Ayasofya'yı bugünkü haliyle 5 yılda inşa ettiler. Bu iki geometriciyi tanıyan arkadaşları Ayasofya'yı ziyaret ettikleri zaman Ayasofya'ya bakıp geometrinin katı cisimlere uygulanışı benzetmesini yapmışlardı. Ben de şimdi matematikçilere çok yaramış olan bu şehri dolaşıp bu temiz havadan biraz yararlanmak istiyorum.